Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Öyle yağmur yağdı, öyle yağmur yağdı ki bizde. Ay şunun renginin pembemsi bir şey olmuş ya. Canlı yayından sonra çiçeklerim dağınıktı. İrilerini seçtik içinden. Onlar gitti. Şöyle kalanlarını tekrar düzenledim. Şöyle bir saksı yaptım mesela. Veralarımı, maydanozlarım da çok güzel oldu. Bunların anaçları gitti arkadaşlar. Küçüklerini bıraktım. Birkaç tane anacım var. Şu güzelliğim kendime kalacak. Bu da kendime kalacak ama bunlar hep satışta arkadaşlar. İsteyen olursa ekran görüntüsü alabilir. Siyahlaşmaya başladılar. Yazın daha siyah. Bu yaz, şu yazın daha simsiyah oluyor. Hepsini tekrardan düzenledim. Burada Fadime arkadaşımdan gelenler var. Bunlar yeni gelenler. Şunlardan çok talep oldu arkadaşlar. Bunlardan tekrardan kestim kestim. Zaten havai kökleri vardı. Kestim kestim tekrardan diktim. Şu komple isteyen olursa böyle dolu dolu saksı bunu verebilirim. Yoksa üzerini kesip tekrardan dikeceğim. Öyle. Şu güzel kızlarım. Şu tek. Bu kızım da Fadime arkadaşım getirdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bunlar tel starlarım. Tel starlarımın anaçları gitti. Birkaç tane anacım var. Yavruları tekrardan oraya koydum. Anaç haline gelsinler diye. Biliyorsunuz burada çok güzel anaçlanıyor. Tekrardan toprak karışımı yaptım arkadaşlar yeni. yeni. Ama ben toprak karışımı yaparken çekemiyorum. Yani hem çekip hem dikemiyorum, yapamıyorum. Çam toprağı getirdim. Ta yeni. Vermikülit, ponza, lav kırığı, lav taşı küçük. Kiremit irmiği de deniliyor galiba ona. Ondan sonra yanmış hayvan gübresi. Kışa girerken yanmış hayvan gübresini çok koyuyorum ben. Şu da tek. Bunların çeliklerini aldım, buraya diktim. Anaç saksı duruyor. Tekrar bebek versin diye. Şu kızımın güzelliği. Bunu bir tane bıraktım kendime anaç olarak. Dibinde bebekleri var. Bak bu kızım satışta mesela. Bu kızım satışta. Bu satışta. Satışta yine çok bitkilerim var. Şuradaki kızım satışta.
Bu çok talep gördü. Bundan tekrardan böyle küçük, küçük de demeyeyim de yine yani anaç formdalar ama bebek yaptım, ayırdım bebekleri. Bunları anaç olarak tekrardan böyle dolu dolu bir saksı yaptım. Bu satış, bundan e, setlere koyabilirim ancak. Toplu olarak satışta değil. E, bunun bu, bu gitti. Buradakiler kargo. E, bunlar gidecek sahiplerine. Bu da gidecek. Şu da gidecek. Buradakiler satışta. Bunlar satışta arkadaşlar. Yine set halinde de yapıyorum. altmış çeşit bitki geliyor size. E, set halinde de aslında daha uygun oluyor. Bundan var satışta. Bunun bir tanesi gitti. Şu üçünü yine ayrı saksıda yine tekrardan böyle saksı yapıp o şekilde de verebilirim. Yoksa tek tek de verebilirim. Yağmur suyuna bak. Çok güzel yağmur yağdı. Bundan bir tane var elimde satışta. Bu benim kendimin ama buradaki satışta arkadaşlar. İsteyen olursa Instagram adresim Nurdan Çiçek Dünyası. Oradan ulaşabilir. Fadime arkadaşımın Instagram'ından e, benim çiçekleri sattık geçen canlı yayın yaptık. Bebeklerim burada. Pistaço bebeklerim. Onlar da harika olarak geliyor. Renklere bakın. Arzelerim çok güzel. Onlar canlı yayında da canlı yayında da canlı yayın öncesinde de çok şey gördü. İstenildi. Şu bir tane. Bunu da yeni aldım. Yeni diktim yeni kızlarımdan. Gece yağmuru gördü. Bugün güneş gördü. Akşama doğru tekrardan bir ayaz soğuk görür. Çiçeklerim ondan güzel oluyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir yani şey ilacı, böcek ilacı haricinde hiçbir ilaç kullanmıyorum ben. Bu da satışta. Burada yer olmadığı için oraya koydum ama nereye koysam ki? Neyse şuraya bırakayım. Bu kızım da satışta. Ama çok güzel oldular. Tekrardan yeni saksılarına geçtiler. Bir de üzerine yağmur yağdı mı?
Şu dört tane pendesim var. Şeyler, letizyalarla çok güzel bir uyum sağladı. Bunlar gidecek. Bunlardan e, eklettirme yapılacakmış galiba. Onlar ondan sonra gidecek. Burada da tepeçeliği aldıkları var Fadime arkadaşımın. Ne gördüyse ne gördüyse ben bunun tepesini alıyorum dedi dedi. Aldı. <laughs> Şimdi onları da ekeceğim. Biraz köklerinin kurumasını bekledim. Mendozalarım. Buraya gelelim. Burada bunları diktim. Bunları buraya aldım. Büyük saksıya. Bunlar da uykuya geçecek herhalde artık. Çiçek açmaya başladılar. Mendozaların tepeleri gidince kalanlar bunlar. Buradaki kızlarım var. Yunus sukulentim. Bunlar benim tekli kızlarım hep. Yani satışta olmayanlar. Burada bunun adı neydi? Neyse işte bak. Aslında ben hepsinin ismini Fadime arkadaşıma yazdırdım. E, hepsinin güzelce isimlerini yazdı. Ama ben e, yağmur, sudan etkilenmeyen kalem vermediğim için kadıncağıza boşu boşuna uğraştı, yazık yazdı. Hepsinin isimlerini. Bir yağmur yağdı, hepsi akmış. Nasip. Bu fesleğen de oradan geldi. Bu yenilebilir fesleğenmiş arkadaşlar. Mersin'den geldi bu kızım. Oh ne güzel koktu Allah'ım. Burada pistaço bebeklerinin e, kristatı var arkadaşlar. Kaç tane kafası var bir kökte. Benim yatırdığım bebekler kristat oldu burada. Niye öyle oldu bilmiyorum. Belki havasından mı, toprağından mı bilemedim. Kristat oldular ve üç dört tane var elimde böyle kristat. Bunlar benim kendiminkiler işte. Şunu dolu dolu bak kökleri, hatta kök salmış. Bunu dolu dolu saksı yapıp almak isteyen olursa dolu dolu şey yapacağım, göndereceğim. Bu da aynen bu şekilde. İki çeşit. Biri böyle turunculaşan bir tür. Biri de böyle hafif, daha hafif böyle pembeye bakıyor. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum. Bu kızımı da buraya aldım. Yayın sonrası. Bunları da böyle aldım. Bu da çok güzel. Şu askılı saksılardan da korkmaya başladım. Benim bu sene askılı saksılarım çok kırıldı. Bu saplarından kopuyor, hemen saksım aşağı düşüyor.
Bu kızımdan da böyle köklü olarak tek kök söküp gönderebilirim. Yani beş buçukluk saksı boyutundan fazla fazlalar yani. Normalde tek olarak dikilmeye kalksa beş buçukluk saksı değil de yani sekizlik saksıya olur. Bu da sarı açan, sarı açıyor. Bu da bunun de, de değişik bir renklisi. Bu yeşil renkli. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Mavisi. Bu maviyi ben geçen sene Yenişehir'de bir teyzeden istedim. Bizim bu köyde hiç yoktu bu maviden. Hep başka renkler vardı. Teyzeden istedim. Bana tohumdan vermişti. İşte böyle dik dik çıktı inşallah. İlk zaman başka renk çıktı. Dedim eyvah ben o tohumu karıştırdım herhalde dedim ama son bir tanesi nasıl olduysa karışmış. Bunun içinde tekrardan çıktı çok şükür. Şimdi bunun tohumundan da alacağım. Rabbim nasip ederse. Bu kızım da açacak. Benim bunlar nedense bu yazın açmadılar. Evet, dalından taze taze biber. Tarlada bir sürü biber topluyoruz arkadaşlar, ablamların tarlasında falan. Getiriyoruz, dolaba koyuyoruz ama şu dalından koparıp da kahvaltıya yemenin tadı hiçbir şeye benzemiyor. Pembe jelibonlarım. Bunlardan hep tepe çeliği aldım. Daha da, daha da alınacaklar var. Şunlardan da alıp dikmek istiyorum. Bunlar da çok istendi aslında. Nurdan Çiçek Dünyası Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ekran görüntüsü alıp atabilirsiniz. Hemen hemen e, bu kadar. Bundan evet evet bu kadar. Bundan bile daha büyükleri vardı. Kargo gönderdim dün dört tane. yüz yirmi lira tuttu arkadaşlar. P T T ile anlaşmam var. Kocaman kargo yüz yirmi T L tuttu. seksen beşten başlıyor. yüz yirmi ile yüz kırk arası değişiyor. Topraksız gönderdiğim için çok avantajlı oluyor. Şu yeni kızımla size veda edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Şu kızımla size veda edeyim. Görüşmek üzere. Rabbime emanet olun arkadaşlar.